Değerli seyirciler, Ankara çekimlerimiz devam ediyor. Sayın Durdu Özbolat, o bambaşka bir insan, o halk adamı, o halka hizmet, hakka hizmet diyor, o insana değer veriyor. Biz onu yıllar önceden tanıyoruz. Çünkü belediye meclis üyesiydi Çankaya'da. O dönemlerde tanırdım. Her zaman gittiğinizde yanında nerede işi gücü olan, nerede bir yoksul, nerede bir fakir varsa ihtiyacı olan mutlaka Durdu Özbolat'ı bulurdu. Ve daha sonra memleketine gitti. Maraş'ın bağrına yetişti. Aslanlar gibi dik durmasını bildi ve orada ön seçime girdi. Orada halkın iradesiyle, seçmen iradesiyle milletvekili oldu. Ve aynı zamanda iki dönem. Yani düşünün, eğer bir insan sağlıklıysa ve bir insan gerçekten kendi memleketini ata, ecdat diyen düşünebiliyorsa ve onların sorunu dile getirebiliyorsa tabii ki halk da onu iki kez seçer. Şimdi ise Çankaya yabancı değil. O Çankaya'yı çok iyi biliyor. Hem milletvekili döneminde biliyor, hem belediye meclis üyesi döneminde biliyor. Dolayısıyla diyor ki Çankaya'yı Çankaya'ya yakışır bir şekilde yönetmek için, halkla birlikte yönetmek için ben bu kez bir kez de belediye başkanı adayı aday oldum dedi. Efendim bizi kabul ettiğiniz çok teşekkür ediyorum ama bir kez daha ekranlardan Durdu Özbolat kimdir efendim?
Rica ederim. Efendim, insanın kendini anlatması çok zor tabii.
Evet.
Şimdi e, sizin de benimle ilgili söylediklerinizi de duyduktan sonra e, kendimi çok fazla anlatarak vatandaşlarımıza ya bir insan kendisini böyle anlatıyor dedirtmek doğru olmaz diye düşünüyorum. Ama gerçekten e, siyasal yaşamımda e, yanıma gelen bir sorunu olan, e, benimle bir diyalog kurmak isteyen herkese kapımı açtım bugüne kadar. Bugüne kadar yok kelimesi ağzımızdan hemen hemen hiç çıkmadı. Bir vatandaşın nereli olursa olsun, Sivaslı, Maraşlı, Konyalı, nereli olursa olsun, eğer benden bitecek bir işi varsa bütün gücümle yardımcı olmaya çalıştım. İşte ondan dolayıdır ki siyasette ayakta kaldık, siyasette bir ilgi odağı olduk. Ya da bir yere aday olurken gönül rahatlığıyla buraya da aday oluyorum diyebildik. E yirmi üç sene Ankara'da oturduktan sonra e, bir ön seçim kararı alındı. Kendi memleketime gittim. Ön seçimde oyların yüzde yetmişini alarak seçildim. İkinci dönem yüzde doksanını alarak seçildim kendi partimin. E şimdi e, böyle olmasa, eğer siz halktan yana, vatandaştan yana, seçmeninizden, örgütünüzden yana olmasanız kimse sizi kara kaşınız, kara gözünüz için seçmez.
Doğrudur efendim.
Aradan sekiz yıldan sonra ben Çankaya'ya döndüm. Çankaya Belediye Başkanlığı'na aday aday oldum. E, aynı ilgi ve aynı desteği burada da gördüm. Yani buradaki gördüğüm desteğin kaynağı da benim halktan yana bir siyaset yapmamdan kaynaklanıyor. Halka, örgütüme inanıyorum, güveniyorum. İnanıyorum ki eğer bana bu yetki verilirse çok başarılı bir belediye başkanı olacağım. Ve seksen bir ilimizdeki bütün vatandaşlarımızın gönlünü kazanacak bir belediye çalışması yürüteceğim.
İnşallah. Efendim Çankaya sizin daha önce belediye meclis üyeliği yaptınız. Çok farklı bir konum var.
Evet.
Yani bir defa İstanbul'un bir aynası. Evet. Nasıl ki İstanbul dünyada tanınan ve en önde gelen bir e, kent olması, Çankaya'nın da çok önemli. Çünkü hep yabancı misyonlar var, elçilikler var. Yani çok farklı bir konum var. Çok elit insanlar var, okurlar, yazarlar, çizerler. Çok önemli. Böyle bir yer için e, kısa öz neler düşünüyorsunuz efendim? Zaten içinden geliyorsunuz siz gerçi ama e, bir daha duymak istiyoruz efendim.
Ee, Ankara Türkiye'nin başkenti, Çankaya da Ankara'nın başkenti.
Evet.
Hem e, devlet protokolünün olduğu yer, Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu'nun olduğu mekan, hem de dünyaya açılan penceremiz, bütün büyükelçilikler Çankaya sınırları içerisinde.
Evet. Evet.
Devlet yönetimi de burada olduğu için, Yüce Meclis de burada olduğu için Çankaya Türkiye'nin en gözde e, ilçelerinden birisi, aynı zamanda Ankara'nın yarısı, aynı zamanda yetmişe yakın ilden büyük. Yani sıradan bir ilçe değil, Çankaya yönetim, yönetecek insanların mutlaka e, çok e, öngörüsü yüksek olması lazım, ufku geniş olması lazım, e, bilgisi, birikimi e, yüksek olması lazım, aynı zamanda halkı sevmesi lazım.
Evet.
Şimdi e, ben bir aday adaylığı döneminde bütün e, projelerimi ortaya koyarak e, vatandaşlarımızla bir henüz daha sonuçlanmamış bir e, süreci e, anlatmak istemiyorum.
Evet.
Önce partimizin bize o görevi vermesi lazım ya da partimizin yapacağı bir ön seçimle vatandaşlarımızın aynası olan on sekiz bin üyemizin teveccühüyle biz eğer adaylığı kazanırsak ondan sonra projelerimizle ilgili çalışacağız. Ama şunu yapacağımı herkesin bilmesini istiyorum. Çankaya sınırları içerisinde hiç kimse aç açık kalmayacak.
Çok iyi.
Sokakta insan olmayacak.
Bravo.
Kaos ve karmaşayı götüreceğiz. Çarpık kentleşmenin önüne geçeceğiz. Ee, düzenlemeyi yaparken kimseyi rahatsız etmeden yapacağız. Karda, kışta yok yollar, sokaklar kapandı lafı hiç olmayacak. Onun ötesinde en az on bin öğrenciye burs vereceğim. En az beş bin öğrencinin barınacağı misafirhaneler, yurtlar yapacağım.
Çok.
Her yüz yirmi dört mahallemiz var. yüz yirmi dört mahallemize yetecek düzeyde bölgelerimizde taziye evleri, cemevleri kuracağız. İnsanların ibadetlerini, inançlarını yerine getireceği mekanlar olmalı. Artık köyden kente gelen insanlar bir taziyede bile çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Bunların hepsini çözeceğiz. Yaşlarımıza yönelik çalışmamız var, kadınlarımıza yönelik çalışmamız var, gençlerimize yönelik çalışmamız var, engelli vatandaşlarımıza yönelik çalışmamız var. Doğa, çevre bizim olmazsa olmazımız. Uğrunda Gezi Parkı direnişini gerçekleştirdiğimiz doğayı ve çevreyi mutlaka koruyacağız, sahipleneceğiz. Bunu başta Büyükşehir Başkanı Melih Gökçek olmak üzere hiç kimseye Ağaçlarımızı, ormanımızı, yeşilimizi peşkeş çektirmeyeceğiz. Koruyacağız, sahip çıkacağız. Gerekirse bunun için de mücadele edeceğiz. Çünkü Ankara'nın nefes almaya ihtiyacı var. Ankara kurulduğunda on bin nüfuslu bir Anadolu kasabası iken Ankara şimdi altı milyon nüfuslu bir dünya metropolü. Bu metropolde o dönemin şartlarına göre e, çevre ve e, orman kültürü ne yazık ki e, kışın amansız şartlarına teslim edilmiştir. Ormanlarımız neredeyse bitmiştir. Anadolu'nun birçok yerinde böyle. Ağaç ve yeşil çevre kültürü altmışlı yıllarda ODTÜ'deki o dönemin devrimci gençlerinin ve çok ilerici bir rektörünün sayesinde bugün Ankara'nın nefes alabildiği, sadece Çankaya'nın değil, nefes alabildiği bir orman yaratılmış.
Evet.
Bu ormanı Melih Gökçek'e teslim etmeyeceğiz, bırakmayacağız. Ona ihtiyacımız var. Oksijen kadar, su kadar bizim yeşile ve ağaca ihtiyacımız var.
Çok doğru.
Onları koruyacağız. Atatürk Orman Çiftliği, Mustafa Kemal hiç kimsenin olmaz dediği bir bölgede dünyaya örnek gösterilen bir çiftlik kurmuştur. Ve bunu kendi mülkiyetinden almış, devlete vermiştir. Devletin o emanete sahip çıkması lazım. Belediyeler Atatürk Orman Çiftliği'ni gözü gibi korumak zorunda. Dünyaya model olan bu çiftlik ne yazık ki o da Melih Gökçek'in gazabına uğramıştır. Her gün bir yeri azaltılmak suretiyle Atatürk Orman Çiftliği de ne yazık ki ranta kurban gitmiştir. Bütün bunların hepsine sahip çıkmamız lazım. Onun ötesinde dünya ile iletişimimizi kuracağımız büyükelçilerle, diplomatlarla yakın ilişki kurarak hem Çankaya'mızı hem Ankara'mızı hem de Türkiye'mizi anlatabileceğimiz güzel, köklü sosyal kültürel projeler yapmamız lazım. Sanatı ve sanatçıları sahiplenmemiz, korumamız gerekecektir. Başta <clears throat> bu hafta başlayacak olan, benim de kurucusu olduğum, başkan vekili olduğum Toplumsal Araştırmalar Vakfı'nın sanıyorum bu on sekizinci Uluslararası Tiyatro Festivali'nin dışında Ankara'da bir tiyatro festivali, bir etkinlik yok. İnanıyorum ki biz göreve geldiğimizde Türkiye sanatın ve kültürün başkenti olacak. Bunu sağlayacağız. Sokaklarımızda belediye sadece çöp toplar, kaldırım düzenler anlayışını bir kenara atacağız. Elbette ki sokaklar temiz olacak, çöpler toplanacak, kaldırımlar yapılacak ama belediyeciliğin asıl kısmı kenti yaşanılabilir hale gelmek, getirmek ve kentte yaşayanların o kentte rahat edebilecekleri mekanları kurmak. Parklar olabilir, konferans salonları, tiyatro salonları mutlaka şart.
Evet efendim.
Ee, güzel bir müzeye ihtiyacı var Çankaya'nın. İnşallah onu yapacağız. Ressamların sergisini açabileceği, sergileyebilecekleri Çağdaş Sanatlar Merkezi'nin dışında yeni merkezlere ihtiyacı var. Kısacası biz Çankaya'yı bir dünya kenti yap- yapmaya çalışacağız. Bunu tek başına Durdu Özbolat olarak benim yapmam mümkün değil. Kadromla, ekibimle yapacağım.
Evet.
En uzman arkadaşlarımızla çalışacağız. Konuyu bilen. İki, şu an belediyede bir buçuk milyon aşağı yukarı günlük gündüz nüfusu iki milyonu geçen bir kentte üç bin dört bin kişiyle hizmet vermek mümkün değil. Gerekirse bunu on bine çıkaracağız. on bin kişinin hem istihdamını sağlayacağız hem de halka hizmette hiçbir sorun problem bırakmayacağız. Yetersiz eleman ya da eleman ihtiyacımızı da taşeronlardan karşılamayacağız. Bizzat belediyenin kadrolu elemanlarıyla yapacağız bunu. Değerli Çankayalılar, Çankaya kendisini beraber halkça özgürlükten yana, demokrasiden yana yönetecek belediye başkanını kendi iradesiyle seçmek zorunda. Eğer bugüne kadar partimizin geleneğinde, kurumsal kimliğinde hem atama, hem ön seçim, hem aday yoklaması yöntemleri olmasına karşın son iki dönemdir özellikle atamayla bu işi gerçekleştirdi. Dileğimiz demokrasinin tam işlemesi. Değiştirdiğimiz tüzüğümüz milletvekillerine ön seçimi bir şart olarak getirdi. Ama yerel yönetimlerde bunun böyle olmasının bir zorunluluk hale geldiğini bütün inancımla görüyorum. İnanıyorum ki Çankaya halkı kendisini yönetebilecek, yönetecek olan belediye başkanını bir ön seçimle seçmeli ve hesabını da ondan sormalı. Halka yakın olmanın yolu halkın iradesiyle seçilmek bir ön şart olmalı. Ben partimizin böyle bir noktada olduğunu görüyorum. Demokrasinin en güzel modeli olan ön seçimle birlikte biz Çankaya'da yirmi sekiz aday arkadaşımla yarışacağım. Ve inanıyorum ki bu yirmi sekiz değerli arkadaşımız demokrasinin bize tanımış olduğu bu fırsattan yararlanacak, halka, üyeye ve delegeye ulaşmanın bütün yollarını deneyecek. Ve bir demokrasi şöleniyle biz Çankaya'da ön seçim yapacağız. Mamak'ta, Etimesgut'ta nasıl bir bayram havasında ön seçim yapılmışsa Çankaya'da yapılacaktır. Çankaya'nın sonucu ne olursa olsun hepimiz tek yumruk olarak Ankara'da, Çankaya'da zafer kazanmaya yöneleceğiz. Ve inanıyorum ki ve tekrar altını çizerek söylüyorum ki halkın desteğini alarak bir seçime başlamanın çok büyük avantajları vardır. Partimiz bu sayede hem Çankaya'daki oylarını katlayacaktır hem de büyükşehirin alınmasında bir öncü görev üstlenecektir. Zaman zaman sandıklarda görevli bile bulamadığımız dönemler olmuştur.
Ama inanıyorum ki eğer bir ön seçim olursa bütün üyelerimiz, seçmenimiz adayına sahip çıkmak için o sandıkta bir nefer gibi bekleyecektir. Ben böyle bir tabloda hesap verebileceğimiz halkın olması halinde daha başarılı sonuçlar alacağımıza inanıyorum ve böyle bir belediye başkanı olmayı istiyorum.
Şimdi de
Bize oy verecek, verecek ya da vermeyecek herkesin belediye başkanı olacağız. Herkesin. Ve inanıyorum ki çok başarılı işler yapacağız. Ben destek veren, vermeyen, katkı sağlayan, sağlamayan bütün partilerimize ve Çankaya halkına çok teşekkür ediyorum.